Serkonder. Sera Konstrüksiyon, Donanım ve Ekipman Üreticileri ve İhracatçıları Derneği. Seracılık sektöründe yerli imalat yapan firmalar ilk olarak 12 Mayıs 2011 tarihinde Ankara Üniversitesi'nin ev sahipliğinde bir araya gelmiştir ve 17 Ocak 2012 tarihinde Türkiye seracılık sektörünü temsil etmek ve geliştirmek amacıyla faaliyetlerine başlamıştır. Üye firmalarımızın sahip olduğu tecrübe ve kabiliyetleri yurt dışı pazarlara tanıtmak, ürün ve hizmetleri sertifikalandırmak, üretim ve proje süreçlerini takip etmek, devlet desteklerinden faydalanmalarını sağlamak, yeni ve alternatif pazarlar oluşturmak derneğimizin temel hedefidir. Derneğimiz, Türkiye Cumhuriyeti Ekonomi Bakanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı ile işbirliği içerisinde yurt içi ve yurt dışında ulusal ve uluslararası seracılık çalıştayları, URGE projeleri, eğitim seminerleri, ikili iş görüşmeleri, fuar katılımları, yurt dışı pazarlama faaliyetleri gerçekleştirmektedir. Üye firmalarımızın yetkinliğini ve rekabet gücünü artırmak amacıyla Serkonder, Sera Akademisi projesini hayata geçirmiştir. Bu sayede değişen pazar tercihleri ve teknolojik gelişmeler ışığında yeni modeller geliştirilebilecek, ürün standartları belirlenebilecek ve projelerde istihdam edilecek teknik personellerin eğitimi sağlanabilecektir. Her biri alanında yetkin ve uzman olan üye firmalarımız, hizmet kaliteleri ve yüksek üretim kabiliyetleriyle Orta Asya, Arap ülkeleri ve Rusya başta olmak üzere dünyanın pek çok coğrafyasında anahtar teslimi sera projeleri yapmaktadır. Sera projelerinin yapılacağı ülkelerin iklim ve coğrafi şartlarına, müşteri tarafından talep edilen özelliklere ve yetiştirilecek ürünlerin iklimsel isteklerini karşılayabilecek tecrübeye, teknik imkan ve kapasiteye sahip olan üye firmalarımız, Türkiye seracılık sektörünü temsil eden Serkonder'in bir üyesi olmanın sorumluluğuyla küresel bazda yıllık 500 hektarın üzerinde sera projesine başarıyla imza atmıştır. Üyeler arası etkin işbirliği ve iletişimi sürekli canlı tutan derneğimiz, her geçen gün güçlenerek yeni model ve projelerle siz değerli yatırımcıları ülkemizin güzide firmalarıyla bir araya getirmekten ve başarılı projelerin hayata geçirilmesine olanak tanımaktan memnuniyet duymaktadır.
Seracılık alanında uzun yıllar boyunca elde etmiş olduğumuz tecrübeleri sahip olduğumuz ileri teknolojiyle birleştirerek sera konstrüksiyonu, sulama ısıtma sistemleri, iklimlendirme otomasyon sistemleri ve sera ekipmanları alanında çözüm ortağınız olmak amacıyla var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Serkonder.